Şimdi Sibel bundan altı ay önce Cüneyt Ak isimli bir şahıs tarafından istismar edilmiş. Sonra arkadaşlar niye istismar diye yazıyorsunuz? Tecavüzse tecavüzdür. İstismar tecavüz kelimesini e, hafifleten bir şey. Tecavüzcü tecavüzcüdür yani. Bunu ki- kibarlaştıramayız.
Gayet
Tecavüze uğruyor. Sonra bunları kayda alıyor. Bir de yetmezmiş gibi o görüntüleri eşi Abbas'a gönderiyor. Sibel'in eşi Abbas'a gönderiyor. Şimdi ben buna istismarcı diyemem yani.
Tabii.
Ee, Sibel de bundan sonra şikayetçi oluyor. Anne de diyor ki kesin benim kızımı bu Cüneyt kaçırdı. Başına da ne geldi bilmiyoruz.
Öyle biliyorum annem, öyle biliyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Kızım ortada yok. Üç tane çocuğu var. Dört yaşındaki kızı beni bırakmıyordu. Akşam uyuttum, sabahdan öyle çıktım annem. O kıza ne yaptın sen? Kızım nereye gitti? O üç tane çocuğu nereye bıraktın? O dört yaşındaki kızı kime bıraktın annem? Sen bana haber vermezdin. Habersiz bırakmazdın. O çocuklarını bir saat bile bırakmazdın.
Ama bir şey söyleyeceğim Fatma Hanımcığım.
Sen neredesin?
Ama şimdi bütün bu olayları yaşadıktan sonra Sibel anladığım kadarıyla evine geri dönüyor kocasına. Ama kocasıyla ilişkisi normale döndü mü?
Normale dönmüştü. Güya normale dönmüştü. Bana dediklerine göre güya normaldeydi. Fotoğrafı attığı anda eniştem kalkıp bunu darp ediyordu. Kendisi söyledi, kafasının arkasına yumruğuna, göğsüne tekmeyle vurduğu günü kendisi söyledi eşinin.
Kocası mı?
O da kalkmış işte, ne yaptıysa o mu götürdü, kızımın kendisi mi gitti? Ama o çocuklarını bırakmazdı.
Hayır peki biz gittiğine emin miyiz bu kadının?
Benim kızım çocuk.
Yani evden çıkıp gittiğini gören var mı?
Şimdi ben katılayım mı Müge Hanım?
Hı, lütfen lütfen.
Ben kardeşiyim. Ee, zaten konuştuğumuza göre yirmi altısında eşinin anlatma tabii. Ablam yirmi altısında arıyor, bana haber veriyor. Sakin, hani bana yardım et, kızım yok ortada, haber alamıyorum.
Kocası ne anlatmış gelelim ha?
Heh, her neyse ben geldim burada, zaten eşinin evinde kaldık. Eşi yabancı değil, dayımızın oğlu.
Ha eşi de dayınızın o.
on altı yaşında kaçırarak evlendiler. Ablam rıza değildi.
Ben vermedim.
İstemiyordu.
Ben vermedim kızımı.
Yani üç tane çocukları oldu, araları iyiydi. Terzi dükkanı açtılar. Bu nereden buna sarkıntılık yapmışsa belli bir süre kız kardeşini kullanarak yazışmış bununla.
Geri dön annem, geri.
Facebook yoluyla.
Ne kullanmış anlamadım.
Kız kardeşini, hani kız kardeşin yuvasında huzursuz böyle bir problem var diye yazışmışlar.
Bu Cüneyt'le.
Cüneyt'le. Daha sonra zaten yeğenim terzi işi yapıyordu. Bir küçük, küçük dükkan açtılar çocuklarıyla, eşiyle beraber.
Yani o zaman aslında tecavüz değil beraber olma görüntülerini mi adam çekip kocasına atıyor?
Orada
İşte tecavüz ettiği yerde onu eşine fotoğrafını göndermiş.
aynen. Eşine, ailesine, babasını bile aramış ya.
Ha, o zaman bir şey söyleyeceğim. Ha?
Benim eşime bile gönderdi onları.
Babasını bile arıyor diyor. Ben
O fotoğrafı niye gönder?
Ben çocuk babası araştırdım. Kocam araştırdı. Beş tane hesabı var. Kötü kadınlar takip ediyor bunu. Karısı da sahipsizmiş Kars'ta. Ya sen çocuklarına sahip olsana yeğenim. O çocukları bırakacak biri değil.
Şimdi bir dakika, Cüneyt de, şimdi bu bana yazılan kartla sizin anlattıklarınız hiç aynı değil. Cüneyt, ni- siz ne yazıyorsunuz? Aile ne anlatıyor arkadaşlar? Yani siz konuşmuyor musunuz? Şimdi burada yazılanlarla hiç ailenin anlattığı bir, bir değil ki. Şimdi bu Cüneyt de evli beş çocuk babası mı?
Evet.
Doğrudur Kars'ta ama eşi Kars'ta, çocukları Kars'taymış.
Eşi, eşi Kars'ta. Heh, tamam o zaman bunlar Sibel'le sosyal medyadan tanışıp sevgili oluyorlar.
Ya öyle tanıştılar ya da başka yoldan nasıl
Onu bilmiyorum.
Ha, nasıl tanıştıklarını bilmiyorsunuz.
tanıştılar? Biz Sibel'le yani biz Sibel'le konuşamadık ki yirmi altısından beri telefonu kapalı.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Bize anlatılanlar, eşinin anlattığı bize.
Ama ama yirmi altısından önce sonra... Tamam da bu adam görüntüsünü kocasına atıyor ya.
Doğrudur.
Tamam, niye atmış kocasına o zaman?
Çünkü neden? Beşinci ayda Sibel gidip bunu şikayet ediyor. Şikayette bulunuyor. Ben onu arkadaşlara verdim.
Niye şikayet ediyor?
Hani bu kişi beni taciz ediyor, rahatsız ediyor diye uzaklaştırma alıyor.
Kocasının haberi var mı?
Ondan sonra, tabii ondan da haberi var.
Kocasıyla birlikte gidiyor.
Ondan sonra bu video veyahut da mesaj aileye atmaya başlıyor.
Hayır o zaman... Hayır ama öyle değildir o zaman. Kocası yakalamıştır onu Cüneyt'le. O da kocasına karşı gidip Cüneyt'i şikayet etmiştir o zaman.
Kocasıyla birlikte gittiler de onu bilmiyoruz biz.
Öyle
Kocasıyla gidip şikayette bulunmuştu.
Sibel şikayet. Zaten bu Sibel dediğim gibi artık
Şikayeti kocasıyla birlikte mi yapmış?
Kocasıyla birlikte yapmışlar.
Tamam o zaman benim dediğim gibi. Sonra da
Kocasıyla birlikte yapmışlar.
ama
sonra Cüneyt'le kaçtıktan sonra aramadı mı hiç sizi?
Cüneyt'le yani iki seçenek var.
Hayır hiç aramadı mı gittikten sonra?
Ya Abbas, ben konuştum onunla sadece. Ya Abbas bunu boğdu, öldürdü.
Abbas kim?
Eşi tabii bu olaylardan o da rahatsız.
Kocası. He.
Akşamları uyumuyor. Biz orada kaldık on gün. Yeğenlerimizden dolayı küçükler.
Hı hı.
Abbas sen bunu öldürdün mü dedim. Yok diyor abla diyor. Sen benden bekliyorum ama gülüyor. Sabahlara kadar uyumuyor. Yani bu Cüneyt'in Allah kahretsin bunu. Yuvasını yıktı onun. Bu fotoğraflardan onun da psikolojisi bozulmuş. Kadını boğuyormuş. Gece kalkıp diyor saatlerce izliyordum diyor Sibel'i.
Nasıl fotoğrafları atmış ki? O zaman öyle tecavüz fotoğrafı değil ya, sarılıp falan böyle atmış.
Ben görmedim fotoğraf falan. Ben ben görmedim ama aileyi huzursuz edecek babayı aramış. Boşansın ondan, ben evleneceğim.
Bu Cüneyt Sibel boşansın yani diyor.
Babayı bile aramış.
Öyle mi?
Ya ben zaten ablama kızıyorum daha önce siz niye bize anlatmadınız?
Ya bu fotoğrafları atma amacı aslında belki boşanmasını sağlayıp e, hani kendisi evlenmek amaçlı mı atmış?
Ya görüşmeye çağırdığında da Sibel herhalde gitmedi. Ben tahminimi söylüyorum. Şikayette de bulunca, bulununca artık aileye mesajları ya da görüşmeleri mi attı? Ne yaptı? Ben görmedim bir görüşme.
Ama insan evlenmek istediği kadının uygunsuz fotoğraflarını ailesine atar mı şimdi?
Biz de
Ben de onu diyorum.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusu yani.
öyle diyoruz. Biz de öyle diyoruz ama anlatamıyoruz.
Kocası onu öldürür, değil mi?
Karşıdaki cahile anlatamıyoruz.
Zaten iki defa sığınma evine gitmiş şikayetten sonra.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hayır Sakineciğim. Dur siz de çok heyecansız. Var vaktim konuşacağım. Yani kocası dayınızın oğlu ya aynı zamanda.
Doğrudur.
Yani niye o zaman Sibel'i sen mi öldürdün diyorsun? Sibel gittikten sonra siz hiç konuşmadınız mı Sibel'le?
yirmi altısından beri ablam bana haber verdi de ben İzmir'de yaşıyorum Müge Hanım.
Konuştunuz? Hayır konuştunuz mu konuşmadınız mı?
Konuşmadık.
Hiç yok yani. Yani Sibel, tamam ya Sibel hiç kimseyi aramadı mı?
Kesinlikle yani telefon kapalı. Aramamış.
E o zaman işte biz evden çıktığını nereden biliyoruz?
Kocadan, kocanın anlattığına göre
Mektup yazıp
Ama koca söylüyor bunu.
işten gelmiş gece yarısı çocukları zorla uyutmuş, Abbas'ın anlatımı.
bırakmış.
Çocukları uyutmuş, çıkmış, çıkmış gitmiş bir nüfus cüzdanı, hatta bir çeyrek altını varmış onu da bırakmış. Ay hiçbir şey almadan gitmiş.
E peki bu et, üzerine tekme basan kim?
Abbas'ın anlatımı. Eşi Abbas yani dövdüğünü tekmeyle göğsüne vurmuş, morartmış.
Boğmaya çalışan da Abbas.
Boğmaya, üç defa boğmaya çalıştığını kendi anlatıyor. Hani o, o de, dereceye geldi.
Diyor bunu.
Kocası.
Yani adamın yaptığı tecavüzün rezaleti ortada.
Yani şey diyormuş kocası.
Ama bu rezaletin yanında o fotoğrafları kalkıp anneye babaya göndermesi rezaletin de üstüne rezalet.
Bir de kocasına.
Evet ve kocasına. Böyle olmaz yani. İnsanlık dışı bir şey ya. Ya sen bir halt ayaklamışsın, bir suç işlemişsin, bir şey yapmışsın.
Ya zaten
Bunu kalkıp da kocasına, anasına, babasına resim olarak o adi pozlarını göndermenin hangi insanlığa zararı tarafı var yani?
şimdi biz yirmi
Hayır bir de o
Bu nasıl bir mantık yani?
altısında
kadınla evlenmek istediğini söylüyor. İnsan evlenmek istediği kadının fotoğrafını atar mı başkasına ya? Bu, yani
başkasına değil kocasına öldürür.
ya kocasına kime olursa olsun
Kocasına da olsa,
Öldürür.
öldürmesiyle alakası yok.
babasına da olsa bu, bu o, o mahremiyeti kimseyle paylaşmaması lazım.
Ahlak denen bir şey var yani.
Ama tabii o mahremiyetin kutsallığını, insanlığını düşünebilecek yapıdaysa, yapıda değilse zaten, zaten yapıda olsa bunu yapmaz.
Zaten o yapıda olsa öyle bir davranışı bulunmaz.
Bunu yapmaz zaten.
Yani kendisi çocuk gelişimde lisede okuyordu zaten, Abbas'tan kaçtı. Çocuklara çok düşkün.
Kimle ilgili?
Onların dilini anlayan biriydi.
Kimle ilgili ya?
O kadar çocuklarına düşkündü, hayatta bırakıp gitmezdi.
Öyle mi? Bir tane bir virgül koyacağım. Dur ya buluruz hepsini. Ama ben şimdi Sibel'in hayatından da endişe ettim. Onun kocası nerede bir bulalım şimdi.
Aynen.
Kocası da benim pis... Ya arkadaşlar bu bir erkeğin hani ayağıyla kadının göğsüne bastırması e, korkunç bir şey. Öldürürsün.
Tabii.
Yani bir adam ayağıyla bastırıp kadının şuradan kemiklerini kırıp öldürebilir. Yani siz daha iyi biliyorsunuz.
Yani öldü, e, hem hem e, göğüs kafesindeki bütün kemikler kırılıp ölebilir, hem nefessiz bırakıp zaten üç kere de boğuyordum, psikolojim bozuk demesi bende açıkçası gerçekten hani içinizi bulandırmak istemiyorum ama gerçekten kardeşiniz o evden çıkıp gitti mi yoksa o evde başına gerçekten hayatını yitireceği bir davranışla E, karşı karşıya mı kaldı, hayatını yitirdi mi?
Yani Zehra yanlarında uyuyormuş, lafınızı kesiyorum. Dört yaşında çocuğu yerde yatıyorlar, yanında yatıyormuş diyor. O uyanıyordu da kendime gelip bırakıyordum diyor.
Adam da anlatıyor bunu böyle.
Yani ben Abbas'ı kötülemiyorum. İyi bir insan. Çok iyiydi evliliklere.
O da pişmanlık içinde anlatıyormuş. Ya benim psikolojim bozuldu bu görüntülerden sonra diye.
Allah, Allah kimseyi kötüyle karşılaştırmasın.
Ama niye almış o da karısını evine ki o zaman boşansalardı?
Haziran'da gitti.
Ya ben dedim.
He?
Kendisi istedi karısını.
İstedi geri.
Gelmişti, gelmişti.
Ama olmaz işte ya.
Köye gelmişti.
Olmuyor işte.
İki buçuk ay mı bir buçuk ay mı kaldı. Okulların açılmasına iki gün vardı. Telefon açtı, gönder gelsin. Verdim, geldi. Gitme dedim Abbas, çocukların okulunu buraya aldırak burada gitsin. Oğlum bir sene siz birbirinizden uzak durun. Anne ben onu seviyorum dedi, bırakamıyorum. Eşi dedi. Kız da kalktı, anne mecbur gideceğim dedi. Çocuklar okuldan kalmasın.
Tamam dur bakayım ya. Bu, ben buna bakacağım. Cüneyt Ak kimmiş öncelikle bir ona ulaşalım. Cüneyt Bey senin yanında mı bu kız? Madem evleneceksin o zaman çık. Öyle, öyle erkeklik olmaz. Öyle alıp da öyle fotoğraflarını babasına kocasına göndermekle olmaz kardeşim.
Beş tane çocuğu var onun.
Çıkacaksın. Kadın senin yanında mı? Niye sen o zaman alıp götürdüğünde açtırmıyorsun telefonunu bir annesiyle konuşsun? Ya bunların hepsini toplayacağım valla bak böyle ben size söylüyorum bu ülkeye metro falan lazım. Artık bu üstten böyle tren miren yok yani bunları böyle şehirler arası şeyde çalıştıracaksın. Takacaksın ayağına kelepçesini boğaz tokluğuna. Madem beş tane çocuğu varmış parasını da gönderecek devlet o beş tane çocuğa.
Çalıştırmayacaksın.
Bu da gün yüzü görmeden oralarda kalacak. Belki biraz akılları başlarına gelir. Ne, ne kadar terbiyesizlik bu ya.
Kalmayacak hocam, kalmayacak.
E bu affedilebilir,
Öylelerini yakman lazım.
Yani ne olsaydı yani kocası öldürseydi Sibel'i çok mu mutlu
yani düşünülebilir bir şeydi.
Yakman lazım.
olacaktınız yani? Ne istiyorsunuz işte adam adam katil olacak, kadın ölecek, üç tane çocuk ortada kalacak. Adam zaten üç kere boğmuş. Sonra çocuğu görünce kendime geldim diyor. Demek ki nasıl bir cinnet anı. E sen de karını niye geri alıyorsun Abbas? Madem boğacaksın. Al birini vur ötekine. Nedir bu ya? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.